Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine insanda üreme, büyüme ve gelişme ile alakalı soru çözümü yapacağız ki konumuz biraz daha pekişsin. Yukarıdaki cümlede yer alan boşlukları sırasıyla yazılması gerekenler seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Testislerde hücresi üretilirken arkadaşlar bir kere testislerde yumurta üretilmez, sperm üretilir. Erkek üreme hücresinde arkadaşlar zigot ya da döllenme gerçekleşir mi? Hayır, gerçekleşmez. Zigot ve döllenme arkadaşlar dişi üreme hücrelerinde gerçekleşiyor. O yüzden bunu da almıyorum. Nedir? Sperm üretiliyor. Bu doğrudur. Yumurta hücresi üretilir. Buraya baktığımızda yumurta hücresi yumurtalıklarda mı üretilir, yumurta kanalında mı? Yumurtalıklarda yumurta hücresi üretiyorum arkadaşlar. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Yumurta kanalında ise ne gerçekleşiyordu? Döllenme olayı gerçekleşiyor arkadaşlar. Yani o zaman yumurta kanalında neler vardır? Sperm ve yumurta bir aradadır ki döllenme olayı gerçekleşsin. Gelelim dördüncü sorumuza. Yukarıdaki verilen erkek üreme sistemi şeklinde numaralandırılmış yapılarla ilgili hangisi doğrudur demiş. Bir erkek üreme hücresi oluşturan bölümdür. İlk önce kendiniz yerleştirin bu tür sorularda. Bir dediğimiz yer nedir arkadaşlar? Penis. Dört ile gösterilen yer testistir. Şurası arkadaşlar salgı bezidir. Şurası da nedir? Sperm kanalıdır. Buraya baktığımızda bir, bir deresi şurası erkek üreme hücresini oluşturan bölümdür demiş. Hayır arkadaşlar, bir erkek üreme hücresini değil, sperm kanalı. Peki sperm kanalı ne iş yapıyordu arkadaşlar? Testislerden aldığı spermleri ne yapıyordu? Penislere götürüyordu. iki. Spermleri testislerden penise taşır demiş. ikiye bakalım arkadaşlar. Salgı bezi. E ya zaten salgı bezi taşımaz, kanal onları taşır değil mi? Salgı bezi sadece spermlerin hareketini kolaylaştıran bir sıvı, sıvı e, üretir. Bu da yanlıştır. üç. İdrarın vücut dışına atılmasını sağlar. Evet arkadaşlar, penis sayesinde ben idrarı atıyorum. dört. Spermin vücut dışına atılmasını sağlar demiş. dört arkadaşlar spermi oluşturur. Gene spermi vücut dışına atan kişi kimdir? Penistir. Bu da gitti. Cevabımız Ceyhan'dır. İkinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki verilenler arasında e, aşağıdaki dişi üreme yapı ve organlarından hangisine ait bir bilgi yoktur? Bakalım. Üreme hücresi üretir, döllenmenin gerçekleştiği yapıdır, doğum olayın gerçekleştiği yapıdır diyor arkadaşlar. Şimdi şuraya baktığımızda üreme hücresi yani yumurtayı kim oluşturuyordu? Yumurtalık oluşturuyordu değil mi? O zaman bu vardır. Döllenmenin gerçekleştirdiği yapı yumurta kanalıydı. Bu da vardır. Doğum olayının gerçekleştirdiği yapı nedir? Döl yoludur. Bu da vardır. Döl yatağı arkadaşlar neydi? E, döllenme gerçekleşiyor. Döllenmeden sonra zigot oluşuyor arkadaşlar. Zigot gelişiyor. Embriyoyu oluşturuyor. Embriyonun e, geliştiği, yani embriyonun beslendiği, geliştiği yer neresidir? Döl yatağıdır. Ama burada öyle bir yapı yok, yani söylememiş maddelerde. Gelelim üçüncü sorumuza. Ee, yukarıdaki verilenlerden hangileri doğrudur demiş. Yumurtalıklarda çok sayıda yumurta hücresi üretilir. Arkadaşlar sperm çok fazla üretiliyordu ama yumurta hücresi neydi? Bir tane üretiliyordu. Az sayıda, yani az sayıda yumurta hücresi üretiliyordu. O zaman biz bunu eledik. Biri eledik, cevap çıktı ama diğerlerini de yapalım. Döllenmemiş yumurta, döllenmemiş yumurta döl yatağı aracılığıyla vücut dışına atılır demiş. Ee, arkadaşlar döl yatağı aracılığıyla değil, değil mi? Ne ile atılıyordu bu? Döl yolu ile dışarıya atılıyordu. O, o yüzden bu da gitti. Ee, döllenme olayı sanırım şunu döllenmemişti de döllenmiş yumurta diyecekti. Yanlış yazılmış buraya. Döllenme olayı yumurta kanalında gerçekleşir. Evet, yumurta kanalında döllenme olayı gerçekleşir. O yüzden cevabımız Adana'dır. Beşinci sorumuza bakalım. Yukarıda verilen şema ile ilgili hangisi söylenemez demiş arkadaşlar. Şimdi bir, ben ilk önce ne oluşturuyorum? Yumurta ve sperm hücresi nasıl oluşur arkadaşlar? Mayoz bölünme sayesinde oluşur. Döllenme olayı olur. Daha sonra zigot gerçekleşir. Ama zigot nasıldır? Mitoz bölünmeler geçirir değil mi? Zigottan sonra embriyo, embriyodan sonra fetüs oluşmuş oluyor. Bir mayoz bölünmedir demiş arkadaşlar. Bakalım, evet, bir sperm hücresi üretilmiş, mayoz bölünmedir. İki mitoz bölünmedir demiş. Yumurta hücresi üretmiş ama bu nedir? Bir mayoz bölünmedir. Yanlıştır. Üç döllenmedir demiş. Evet arkadaşlar, yumurta ve spermin birleşmesiyle döllenme olayı gerçekleşir. Dört hamilelik dönemini temsil eder. Evet, bu da doğrudur. O yüzden cevabımız Bursa'dır. Erkek üreme sisteminde mayoz bölünmenin gerçekleştiği kısım hangisidir demiş. Şunları teker teker bir görevlerini söyleyelim arkadaşlar. Şimdi ee, testisler neydi arkadaşlar? Testisler sperm üretiyorlardı değil mi? Peki bu spermi üretirken sperm nasıldı? Mayoz bölünme gerçekleşir miydi? Evet, gerçekleşirdi. O zaman benim doğru cevabım Denizli. Sperm kanalı ise testislerdeki olan spermi kime getiriyordu? Penise getiriyordu. Gitti. Yani bu taşıma görevi oluşuyor. Mayoz bölünme değildir. Salgı bezleri ise arkadaşlar bu spermlerin e, hani daha rahatlıkla hareket etmesini sağlıyor. O zaman bu da değildir. Penis ise arkadaşlar sperm ya da işte e, vücut dışına atılması gerekenleri penis ne yapıyor? Atmaya yarıyor. Ama sperm üretimi nerede varsa orada mayoz bölünme vardır diyoruz.
Dokuzuncu soruya bakalım. Yukarıdaki verilen görsel aşağıdaki şekillerin hangisinde belirtilen kısma yapıştırılmalıdır demiş. Bakın yumurta ve sperm arkadaşlar ne yapmış? Birleşmiş, yani döllenme olayı gerçekleşmiş. Şimdi ben e, denize şıkkına bakalım. Arkadaşlar denize şıkkında şurası döl yoludur. Artık dışarıya atılma vaktidir. Bu olmaz. Buraya baktığımızda şuralarda sadece yumurta oluşur. Ama yumurta ve sperm var, bu da olmaz. Buraya baktığımızda arkadaşlar burası döl yatağıdır. Döl yatağında e, döllenme olayı gerçekleşmez. Ama arkadaşlar şu yumurta kanalında döllenme olayı gerçekleşir. O yüzden cevabımız Adana'dır. Yedinci soruya bakalım. Dişi üreme sisteminde oluşan yukarıdaki yapılardan hangisi diğerlerinden daha sonra oluşur? İlk önce arkadaşlar yumurta ve sperm bir araya gelecek. Döllenme olayı gerçekleşecek. Döllenmeden sonra zigot olacak. Zigot gelişerek embriyoyu, embriyodan sonra ne olacak? Fetüs. Yani bir en son oluşan yapı olacaktır. Sekizinci soru. Bir öğrenci yandaki pankartı hazırlamıştır. Öğrencinin pankartta yazdığı bilgiyle ilgili hangisi söylenebilir demiş. Embriyo ihtiyaç duyduğu besin ve oksijeni plasenta aracılığıyla anneden alır. Doğru mudur? Kesinlikle nedir? Doğrudur arkadaşlar. Plasenta yardımıyla ne yapıyor? Anneden alıyor. Aşağıda verilenlerden hangisi anne adayların yapması gereken davranışlardan değildir demiş. Düzenli yürüyüş yapmak doğrudur. Bağımlılık yapan zararlı maddelerden uzak durmak, yeterli ve dengeli beslen, beslenmek ama hasta olmamak için sık sık ilaç kullanmak. Hayır, doktor kontrolünde ilaç kullanmak gereklidir.